Arkadaşlar ben Türkgray. Bugün hepinizi bir arada mobilde kombolara alışacağım. İlk önce en güçlü kahramandan yani Saitama'dan başlayacağım. Alışacağım. Çok kötü oynuyorum artık. Kötüleştim. Görüyorsunuz. Bak bir yılda vuruyor ve saymıyor. Hiçbirini saymıyor. Çok zor artık. Ben bunu çok yaptım ya. Çok oldu. Gördüğünüz gibi bak. Zaten bak vuruyorum. İki saniyede bir vuruyor. Ve zıplattırmıyor. Bir, iki, üç. Bak zıplattırmıyor. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bizi zıplattırmıyor. Evet. Bir, iki, üç. Anca bir yıldız zıplatıyor. Ya ve üstelik zıplattırmıyor. Benim bug'a girdi ya. Bak. Orayı sonradan yükledim. Sonradan yükledim. Combo öğrenmeye çalışıyorum şimdi. Siz yiyeceksiniz yani. Bak. Bunun internetin grafik ayarları yok mu ya? Grafik kalitesi düşük olsun, boşver ya. İnternet nereden gidiyor? Hiçbir yerden de gitmiyor. Neyse, combo deneyeceğim. Ya bak saymıyor ya. Saymıyor hiçbir şey. Artık hiçbir şey saymıyor bu oyun gerçekten. Saymıyor. Tamam, combo deneyeceğim. Ama bak ne oldu? Laglanıyor. Sen niye lan? Garip garip sesler çıkartma lan. Bak. Görenler gördü ne olduğunu. Bak. Adamlarda oluyor, bende olmuyor ya. Ne kadar saçmalık ya. Ya bak, adamlar buradan vurabilir. Ben vuramıyorum. Ben en yakından vurmalıyım. Bak saymıyor, hiçbirini saymıyor.
Oyunun sesi çok yüksek. Dur deniyoruz. Tamam dur. Aura yüzünden mi acaba ya? Çok saçma. Neyse. Bir, iki, üç. Bak. Oyun. Geç sayma. Başarılı olmadı. Ya. Ya dönmüyor. Çıldıracağım. Çıldıracağım. İlk defa. Ya <laughs> ağlayacağım ya. Allah beni kurtar. Hadi vurdum diye. Hadi vurdum diyesek. Bak. Sinirim bozuyorsun. Çok donuyor ya. Sinirim bozuluyor ya. Bu ne ya? Yeter artık, bu kadar da olmasın ya. Bu kadar da olmaz. V P N'de de sorun yok. Ya bak, yapamadım onu. Loop değişi yaptı, sonra yere çekecektim, vuracaktım. Dur. Allah. Bak bunda sorun var. Basılı tutuyorsun, anında böyle duruyor. Biri yapıyorum böyle gidiyor boşu boş. Biri oluyor bir şey oluyor ya. Çok ses var ya bunda. Loop değişi açacağım. Dur. Basılı durma. Hadi vurdum desek. Hadi vurdum desek. Şey yapamadım. Anında hiç gidemedim. Zaman yetmedi. Ya bak saymadı.
Ya bunu düşünmeye başlıyorum. Gerçekten T S'de mobillerde mi hata yapıyor? Yoksa bizim hata yüzünden kötü mü var? Anlayamadım. O, o mobil içinde yani. O sorun. Noob diye attım. Öf. Ben şey anladım bunu. Ya bak. Yanlış attım ama sen. Bu orada vurmadım nasıl sayayım? Yani oyun için gidiyor. Bak bastım. on saatte bastım. Olsun. Hadi dur. Bak. Bak saymıyor. Hadi böyle yaptık desek. Bak. Aa, yapmıyor. Adam da değişik öyle yapabilir misin? Neyse. Değil mi? Bak bak. Hadi siz yaptınız desek. Dur. Bir kere daha vurmak var. Bir. İki. Yapamadım ya. Çok sinir bozucu ya. on saattir durmam gerekiyor. Şimdi bir vurdum. Ya. Ya bak. Yukarıdan vurdum saymıyor. Hiçbir şey saymıyor zaten. Ay tövbe ya. Garol deneyeceğim artık ya. Zaten Garol'da kombo yapmayı seviyorum. Ne yapıyorsun? Koyun bozuldu. Ya. Hepsi de hesaplanmış şekilde ya. Ya. Allah'ım beni kurtarır mısın? Yok ben Reset reset reset. Bana ne bana ne ya. Ben Grow combo oynayacağım. O bak Grow. Grow combo oynayacağım ben. Bana ne. Ve ilk önce öldürek de. Ben Grow'un bazı kombolarını biliyorum zaten. Çok fazla. Şey yapmaya çalışıyorum. Bak ben sana yukarıdan vurdum. Hı. Ya bak. Ya çok geç bastım ya. Abicim saysana da bezim de dolu. Ağlayacağım ya. Sen bunu benim bak. So o alan şey yapmadı. Abicim say artık. Ya bunu da saymıyor ya. Onu sayıyorum bak. Dönüyorum adama değiyor ama onu saymıyor. Adamı değmediğim zaman sayıyor. Bak. Ben bunu yapamadım. Ya internet dondu bunda. Nasıl yapamıyorum ya? Rakipler mi yapıyor siz? Ne yapıyor? Yok istemez. He dur. Bak bu otomatikman basılı tutuyor ya oyun. O kadar hızlı olmasın. Bundan bile Bundan bile hızlı olmasın. Ha, az önce yaptım ya.
O kadar emin ki sessizden davranıyorum ya. Ya ağlayacağım artık. Kel adam. Kel adam adı da ya. Bak adamlar da tam oraya gidiyor. Uzağa gitmiyor. Bak ben burada duruyor. Adamlar da ise burada duruyor. Yani gerçekten söyleyeyim, mobil oynamak. Bak eğiliyorum anında ikiye basıyorum. Ama eğim, bunu saymıyor, ikiyi sayıyor. Bak yani ben böyle durmadım aslında, böyle durdum. Çok bastım. Abicim sen kutulansana. Lan esnek basmadım. Bir, iki, üç. Yeter. Lan bak tam burada. Adamlar ise burada. Neyse. Ya. Niye ölüyorsun ya? Ne? Anlatıyorum ben. Oha o. Gerçekten az önce mi söyledim? Ya yan deş atmadım. Bak yeter oğlum, burada durma. Ya yan deş atmıyorum, bu ne ya? Ya.
Ne saymadım? Abicim ben o kadar mobil yapıyorum. Neyi saymıyorsun ya? Hiçbirini saymıyor ya. Yok mobil bana mı? Çok fazla ses. Üstelik ses çok kısık ya. Hadi bir yaptım. Abicim bak şükür basmıyorum. Anla şunu ya. Ne dedi, ben ne yapacaktım? Tövbe. Bak. Abicim <laughs> niye duruyorsun ya? Bir şey deneyeceğim. bir, iki, üç. Abi böyle de oluyor. iki, üç. E, kolay yöntemmiş lan bu yeni. Rafet basıyorum ya. bir, iki. bir, iki, üç. Bir şey deneyeceğim. Ne kadar hızlı vuruyor. Bir kere düelloya gireceğim. Dur. Deneyeceğim yapabildiğim komboları ya. Bir kere iki versus ikiye gireyim. Durun. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bir şey bilmiyorum artık. Hiçbirini saymıyor. Oyun donuyor. Şey oluyor. Bak. O kuru ben İnternet aç. Ne bakıyorsun? Ya bak. Oha. Ne? Adam combo yaptı amına koyayım. Bak. Bak iki versus bir atıyorlar bak. Adam değiller.
Bak bak. Şahitsiniz. Hiçbiriniz yani ama ama sinirlenince beni biliyorsunuz. <sighs> Başlasın. iki vs bir de atarım. O kadar basıyorum ki. Bak bak. Zaten iki vs bir atıyorlar. Zaten oyun da donuyor. Vallahi ya. O ya bak iki vs bir atmaya çalışıyor ya. Bak bak. Bak ne oldu tuşa. Bak iki vs bir attılar işte. Sinirim bozuyor ya. Zaten bir e, oyun donuyor. Bir bu tuşlar gidiyor. Bu tuşları ayarlamak istiyorum. Ayarlardan bakacağım ya. Full uzaklı ya. Basıyorum. Gidiyor boş boş. Boş boş tuşa takılıyor ya. Bir basmıyor. Bir çok bastırıyor. Bir otoda kalıyor. Nasıl bir oyun ya? İşte değiştirmiş şey yok mu? Vardı da. Çok saçma ya. Her zaman bir lag lag. Nefret ediyorum bu laglardan. Bir tuşa basıyorum. Hiç kimse de olmuyor. Sadece bende oluyor da. Bakıyorum. Basılı full tutuyor. Basılı çok fazla az tutuyor. Bak bak. Vurmuyor. on yılda bir vuruyor. Bak. Çok gecikme var. Öyle bir gecikme var ki. Bak. Göremiyorum. Çok gecikme var. Sinirlenmeye başlama. Lan nasıl ışınlanıyorum? Ya görüyorsunuz. Bana ne? Görüyorsunuz. Ne kadar laglı olduğunu da görüyorsunuz. Bakın.
Bak. Yeter artık. Telifli bir şarkı açacağım. Bana ne diyorum. Kendimi kurt. Ya bak saysana bak nasıl vuruyor ya. Deci bile yok. Ya ben ben bu videoyu kapatıyorum artık ya. Çok laglı ya. Dur interneti kapat bana ne? O interneti kapat. Bana ne? Sesi de yüksek olsun. Bana ne? Sinirim bozuluyor. Şimdi. Ne Allah'ın belası oyun. Niye saymıyorsun? Ben oynamıyorum ya.